Uzun yıllar İstanbul'da kaldım. Orada esnaftım. Ondan sonra çocuklara bıraktım dükkanı, geldim.
Dersim Kasetçilik değil mi? Kartal.
Evet, Dersim Kasetçilik. Uzun yıllar o, orada o Dersim Kasetçiliği işlettim. Ondan sonra döndüm köye. Öze döneyim dedim. Köye döndüm. İşte e, bir bin tane ağaç yaptım, meyve ağacı. Kendi ürünlerimi getiriyorum burada, her gün satıyorum. Yani hepsi kendi ürünüm yani. Sebze, meyve, elma, üzüm. Ondan sonra her gün köye gidiyorum, geliyorum işte.
Köy nerede?
Kendi ürünlerimi satıyorum.
Köy neresi?
Köy Danaburan, Mazgirt'in Danaburan köyünde oturuyorum. Orada üretiyorum bunları, getirip satıyorum. Evet, güzel insan diyeceklerim bu kadar.
Tamam, şunlardan ben karışık alayım amca.
Çocuklar için ilaç yok. Doğaldır, bilgin olsun.
Üç gündür alacağım amca, buradan geçiyorum. Üç gündür alamıyorum. Nasip olmadı.
Yeşiller güzeldir yenge, bilgin olsun.
Bunlar da.
Aha, suludur.
Ay o şeyi istiyor.
Yakışıklım benim. Elma ye. Elma.
Onu boşaltıp senin içine
Hı?
Amca onu boşaltıp buranın içine ekini var.
Dur gelecek ya.
Ama Gelmiyor ses, yoldan geliyor.
Güzel insanın içine.
İki kilo mu oldu amca?
Evet ya.
Teşekkür ederim amca. Üzümlerde pek arası yok. Bir de bu ara hastalıklar. Üzümü de yerse iyice.
sekiz sene oldu, sekiz sene. sekiz, dokuzuncu seneye giriyor. Tamam, ağaçlar sekiz dokuz yaşında ama meyvelerini alıyorum çok şükür.
Ceviz, badem, kayısı, karışık meyveler. Bir de üzüm bağı. Kendi üzümümdür üzümler. Böyle emek veriyorum, yetiştiriyorum, getiriyorum, millete sunuyorum. E, telefonla bile e, sipariş evlere e, götürüyorum yani. Arıyorlar, sipariş istiyorlar. Götürüyorum ya kasalarla, çuvallarla. İnsanlar alıyor, dolaba koyuyor. Kışlık yiyeceğini saklıyorlar tabii. Ondan sonra pazara çıkıyorum. Pazar günü pazardayım. Salı günü Cumhuriyet'te pazardayım. Normalde diğer günlerde de buradayım.
Burası esnaf sanatkarları.
Belediye belediye burada bana müsaade vermiştir, izin vermiştir. Böyle kendi malımı burada satıyorum.
Esnaf sanatkarların orası burası.
Esnaf sanatkarların önündeyim.
Her gün saat on ikide mi?
Her gün saat on ikiden sonra buradayım. Akşam on bire kadar, ona kadar burada işte hizmet veriyorum. Bu kuru elmadır. Elma kurusu. Tamam mı? Elma kurusu komposto komposto yapılıyor. Çerez niyetine yeniyor. Doğaldır. Kendi ürünüm yani. Kendim kurutuyorum. Tamam mı? Kendi ürünüm. Kendim kurutuyorum. Ondan sonra şey var. E, erik var. Erik. Kuru erik. Kuru erik. Bu da kompostoya katılıyor tabii ki. Komposto yapılıyor. Doğaldır her şey. İlaçsız. İlaç yok, gübre yok. Ondan sonra şey var. <clears throat> ee, üzüm suyu var. Üzüm suyu. Biz buna kura diyoruz. Zeytinyağı var. Zeytinyağı tabii ki dışarıdan alıyorum ama bu üzüm suyu kendi ürünüm. Kuru dut var. Dut kurusu var. Mesela bu şey siyah dut. Ha. Kuru domates var. Kuru biber var. Bunları hep kendim kurutuyorum. Hepsi doğal, ilaçsız. Böyle doğal ürünleri getiriyorum. Her gün burada satıyorum insanlara. E, elmaları kendim topluyorum. Sebzelerimi kendim topluyorum. Kendi ellerimle topluyorum. Ondan sonra kasa yapıyorum. Kasalara koyuyorum, getiriyorum. Millete sunuyorum. Her şey doğal yani, elmalarım. Tamam mı? Doğal, ilaç yok.
Her şey doğal. Domatesler doğal. Sebzeler doğal. Ondan sonra ha bekmez var, bekmez bir de. Dut bekmezi yapmışım. Kendim yapmışım. Tamam mı? Dut bekmezi. Dut zaten doğaldır. Kendi haliyle doğal. İlaç yoktur. Tamam mı? Yani fiyatı da uygun. seksen lira. Piyasada yüz liraya satıyorlar. seksen liraya veriyorum. Herkes yesin diye. E, faydalıdır. Baldan daha iyi. Doğal domates. Arkadaşı çek.
Ya bizi reklam etme.
Canım. Heh. Gel şöyle. Heh. Doğal, organik domates. Yani kendim yetiştiriyorum.
Büyük marketlere karşıyız. Büyük marketlere karşıyız.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Her zaman küçük bakkaldan yanayız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkürler. Doğaldır. Yüzde yüz. İlaç yok, gübre yok.
Her zaman köylünün yanındayız. Bu da böyle bilinsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Elmalar, elmalar kendi ağaçlarımdan doğaldır. Yani ilaç yok. Bakınız, yani doğal, ilaç yoktur. Tamam mı? Yani bunlar kendi bahçemden. Bundan sonra e, armutlar da öyle. Armutlar kendi bahçemden gene. Yani hepsi kendi ürünlerim. Tamam mı? O kadar.